Karate kit gibi oldum ha. Çok da kız uylanıyor böyle alt tarafı. Hadi ilk dedin mi? İlk dedim. Tamam <ya>. lan. <laughs> <laughs> Hadi tut. <otur. gülüyor> ne yapıyorsun lan? Ne? E, ne yapayım Nurten? Aşk tutamaçlarından tuttum. Ne demiştir? Gör tuttuğunu. ben, ben sana onu mu tut dedim, bunu tut dedim. Allah Allah Nurten görüyor musun ki tutayım ben yani? Ne var şunu tuttuk. <laughs> Nemene bak sen bu işe bayağı bir alışmışsın. Espriler falan yapıyorsun değil mi? Ben de alışamadım senin bu gördüğüne. Allah Allah ne yapayım Nurten ya? Kendi kendimi alıştırmaya çalışıyorum yani. <laughs> Az önce de dedim ki Nurten <laughs> madem bu kadar hallenmiş dedim... ...beni soyacağına niye giydiriyorsun dedim kendi kendime. <laughs> Neyse ya bak Nurten madem işe yaramıyor... ...gel şu bebeği yapak hadi ya. Ha oldu gündüz gündüz. Ya Nurten, yani Allah Allah, bana gece gündüz fark etmiyor ki. Bana hep karanlık, hep karanlık yani. <laughs> hadi kız. Olmaz lan, olmaz Seyom. Hem sen görmüyorsun, nasıl yapacağız biz sonu? Allah Allah, ya ne alakası var şeyle görmekle bu şeyin? Allah Allah, hep seninle kafa yum var mı gözlerin? Hadi, İyi, yum hadi. yum. Ha. Hadi. Eşit şartlarda maça çıkak. <laughs> hadi, <Yatır>, hani. gel <laughs> turkaleye. <laughs> hmm. Hadi uzatma bakalım. Hmm. Tamam. Frenk hmm. ama frenk isterim ha. Kim? Küp. ne diyorsun He baba. Gezirdim ben bu yemine. Haa. Hey. Göre bakın. de işin var. Ne lütfen gitme ya. Olmaz lan. Ya hastayım hasta, hasta git. Ayıp ya. Olmaz, Olmaz lan. Ha geldim baba. <laughs> Yürü lan. Ay kayın baba bizi bitirdin ya. Bana bak, Heh. aldı, bir Sultan Ana'ya gidiver bakalım. Ne için Sultan Ana'da? Hüsnüven'e bugün bir video gösteriverdi. Videoda Sultan Ana, Sude'yi Celal'e verip dururdu. Bakın bakalım, aslı astarı var mı yoksa Hı. foto montaj mı? Olur. Hele? Tamam, olur. Litesiz. Nurten, ben ne olacağım ya burada? Ee, hakikaten ne olacak? Tamam, merak etme. Kemal, Ayten, gelin bakalım buraya. Bir yemeğin işlerinize göz kulak olun bakalım siz. Tamam Olur. mı? Olur mu? Lütfen. Tamam ablam ben gidip durun. Efendim baba. Sakın vakit kaybetme. Hadi bakalım alanda git Sultan Ana'ya. Tamam al kız enişten kemeri. İyi bakın her enişteni. Tamam. tamam tamam bu Geç işte. içeri hadi. Tamam Geçin bırak bir yerde Allah Allah. Geç işte. Tamam ya Ay ama yani git ya bırak. Vay kara başıma. Alın bakayım, dibini görmeyen karabasanlığa görsün rüyasında. Tövbe de lan, tövbe de lan. Ben Akide işte. Ama o dişi gelip duruyor valla. Anam, anam, anam. Akide şimdi bizi fırçaya gaya pek sinirli duru bu yahu. Size var ya, günde on posta fırça gaysa az emme. Neyse. İyi günler. İyi günler, iyi günler. İyi günler, iyi günler. İyi günler. Hoş geldin. Bir çay alabilir miyim? Çay alırsın tabii, alırsın tabii de. Hekim, senin yüzüne ne oldu böyle? Hiç şey yok ya. Ya oğlum öyle şey, bir şey yok. Ne demek? Çıkar bakalım şu gözlüğü, çıkar, çıkar. Yok Muhtar Bey, gerçekten bir şey yok. Ya nasıl bir şey yok ya? Kafan gözün batlamış senin. Seni kim dövdü böyle? Önemli değil Hikmet. Ya şimdi Hekim Bey, siz bizim burada misafirimiz sayılırsınız. Size bunu kim yaptı, bizim bilmemiz lazım. Tabii canım. Ya bir yanlış anlaşılma oldu, ondan sonra da oldu bir şeydir işte. Ama geçti gitti. Ya tamam, yanlış anlaşılma olmuş, olmuş da o yanlışı kim anlamış? Sen onu söyle bize, biz onu bilelim. Bünyamin Bey bir şeyleri yanlış anlamış. Sonrasında da tatsız bir şeyler yaşadık ama önemi yok yani geçti. Bir dakika, bir dakika, nasıl yani? Bünyamin mi yaptı bunu? Bünyamin'e bak ya, şuursuz. Ayıp, çok ya. ayıp edivermiş vallahi. Sen kalk da İstanbul'dan buraya gel. Hepimizin dişini bedava bir bakıver. Bütün sıkıntılarımızı yanımızda ol. Kalk, Gonya'nın işte dişçi beyi dövsün. Olacak iş mi bu? Ayıp değil mi arkadaşlar Çok ayıp, vallahi çok ayıp. Ya Akide olacak iş mi bu ya? Biz Sayın Dişçi Bey'in o kadar ekstradan demin e parasını da iyiydik. Ya Akide bunun hesabını sormak lazım. Soracağız. Ha. Soracağız. Kimsin lan sen? Limonun ağrı mı lan burası? Benim hakkı kalkın lan! Tabii ki! Soracağız! Şimdi alacağız! Arkadaşlar! Arkadaşlar ya o da hala kapandı ya bitti o iş. Ben de gidivereyim de olay çıkarsa müdahale ederim. Tamam ben de geleyim bari. E, buyurun buyurun Ekim Bey buyurun. İş büyüdü çünkü. Evet i̇ş, evet. Bayağı büyüdü. Evet iş bizden çıktı yani. Evet. Sen kimsin? Benim ben Kemal. Ne geliyorsun öyle sessiz sessiz ya? Üf, Kemal çok sıkıldım vallahi batladım sıkıntıdan bayılacağım ya. Tahmin ettim. Ben de sene tavla getirdim. Vallahi ne iyi etmişsin lan. Düşünmüşsün tavla oynayacağımızı. Vallahi aferin ha. <laughs> Oğlum sen geri zekalı mısın? Ben bu nasıl oynayayım tavla? Yani işte ne olacak? O... Zarları sen atacağım, ben sana söyleyeceğim. Ben oynayacağım senin pullarını. İyi hadi bakalım. Oynayalım o zaman hadi ha. <laughs> işte, biz enişte diz. Oğlum dalga geçme, vuracağım şimdi bak. <laughs> yalnız... ...öyle boşu boşuna oynamaya. İddia boyu verem ortaya. Koy lan, senin sen iddiandan mı korkacağız? Koy bak. <laughs> Heh. İyi. O zaman ocak başında yemeğine. Ocak baş. Hadi bakalım, <laughs> hadi. Hadi. Ver bana zarı. Ver <laughs> bana <Bir> zarlar. <laughs> Ortasına boş işte. Tamam. Çık bak. Kaç. Yek. Ben başlıyorum. Allah Allah. Bala bak ya. Ballı yallı. <laughs> Kaç attın lan? Düşeş attım enişte. Bu hayret bir şey ya. Allah Allah. Ver bana. <laughs> ...bir şans var seninle, anlamadım ki. Ver çekil. Elini ayağını çek lan. Kaç? İki bir <laughs> enişte, iki bir. İki bir mi? He. Vallahi Allah ya, nazar var bende arkadaş, bu nedir ya? Tavlada böyle kötü zar atmadım hayatım, at. Kaç? <laughs> Şeşbeş. Şeşbeş mi? He. Oğlum senin nasıl bir bal var ben anlamadım ya. Tam bir yallı ballısın sen ya. İşte. Ver lan. Zar bilene gelip durur. Lan ya, polimik yapma, zar bilene gelip dururmuş. Yallı. Çekil lan yani. Kaç. Çağır ise, severler güzeli kör ise. Oğlum <laughs> dalga geçme vallahi bak aşının ortasına yumruğu yersin ha. <laughs> Allah Allah. Enişte. Şımarık. Aşının ortasına mı vuracak? Evet. Aşını nasıl görecek? Bir dakika. <laughs> ne oldu enişte? Ne oldu enişte? Ya, gizde kal. Böyle o yerin tam kaşının ortasında. Gözümüz görmüyor, kulaklar canavar gibi, manyak. Sesten hiza almak diye bir kavram var, Gerizekalı. kal. <laughs> tam ortasına koydum ya. Allah <laughs> nasıl keyiflendim, at at. At, kaç. Ne oluyor lan? Oğlum, arabaya arabaya vuruyorlar, kemer kalk. Arabaya vuruyorlar ya. Sen kimsin lan doktor dövüyorsun? Ha de. sen! Şşşt! Tamam çıldık. Tamam, geç bakalım şöyle geç. Tamam. Kim ya bu ya lan bu durumda ağlayacağım size. Sen ne lütfen? Lan arkadaş, sen bu doktoru nasıl döversin? O bizim köyümüzün medarı ya, iftarı sen ya. Ben sen ya. ne yapıyorum? Şşşt! Sus! Ya bir susun ya! Allah Allah zaten görmüyorum. He? Oğlum görmüyorum gözlerim kör oldu. Numara yapıyor arkadaşlar ya. Bak bak bak, zoru görünce ee, kör numarası yapıyor, gördün mü? Oğlum zoru falan da görmüyorum, hiç görmüyorum. Kör oldum diyorum ya, tamamen kör oldum. Kör müsün lan Evet. Ne kim? Lan! Ne oluyor lan burada? Ne olacak? Yusuf, senin bir damat mıyım var ya, ben. bizim de eniş doruktur o. Evet. Doktoru çok kötü dövmemiş arkadaş ya, ayıp ya. Sahi mi lan? Evet. Dön ben, beni ben. ben, ben, ben bak. Nasıl dövdün adamı kör kör? Yusuf emmi? Doğru mu söylüyor ya bu? He, kör. Kör mü harbiden? <laughs> He. Allah yok işte. Şişt. Aa, Hikmet ayağı Ayıp, ayıp. Yok bu görmüyor hakikaten. Nasıl oldu bu ya? Hala nasıl oldu diyor ya doktor değil mi bu sonra? He. Ya hayret bir şey ya doktor. Zaten sağa geldim o dişimdeki bu dişimdeki cevizi çıkarmadan kabuğu içinde kaldı. E ağrıdan akşam ben de yarım şişe tütün kolonyasını içtim yani. Sabahına kalktım da tamamen kördüm. Ya Bünyamin Bey bu konuyu fazla uzatmayalım istiyorum ama... Sizin e, dişinize bakmama ne dedim de benim gözüme yediğim yumruklardı. Ne evet. hmm. Doğru mu canım? Neyse, neyse artık. Tamam, e, Bünyamin sana da geçmiş olsun. Doktor Bey sana da geçmiş olsun. Bu olayı bu şekilde güzellikle kapatıver. Evet, evet. Tamam ol. lan. Geçmiş olsun lan. lan sağ, Oturun bakalım. Oturun olsun. Otur şöyle. Kusura bakma lan, Arabanı buldum. Hadi bir çay demleyin. Bunlar geçmiş olsun, geri vermişler. Oturun bakalım. Allah cezanı versin Kemal ya. Hakikaten görmüyor ya. Oturun ya. Vallahi arkadaşlar Allah razı olsun ya sıkıntıdan evde bittiydim ya çok iyi oldu bu. <laughs> Dünya sen bittin bizi de biz bitiriverdin ha. Ay Nurten ya Allah pes vallahi ya şurada beş duyu organından birini kaybetmişsin. Dört duyu organıyla kalmışsın dediğin lafa bak daha da bir gün oldu yani yanımda öf ya. <laughs> tamam lan tamam şimdi biz seni iyileştirmeyeceğiz. Nasıl olacak öyle? Ya nasıl oldu mi var ya? Battis getiriverdim. Gözüne koyu veren diye. Allah canını yapmasın senin ya. Hikmet. Battisi gözünün tutmaktan olacak iş mi bu ya. Biz onu aletçiyiz bugün. Doğru diyor ne? Ağlatacağız ki gözündeki bütün zehri akıtı vereceğiz. Sonra da gözleri açılacak gari. Şişt, Mansur, sen buna şimdi duygusal bir şeyler çal ve o da bir duygusala bağlasın. Meğer gibi şeyler gari. İnşallah. Vallahi memleketi çok özledim ya. Öyle memleket havalarından falan girersen yani muhtemelen ağlayabilirim. Tamam enişte sen dert etme gari. Çalamayacağım ben sana şimdi. Hadi bakalım. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşlaştı memlekete. Tamam lan tamam kes. Biz bunu ağlatmaya çalışıyoruz Bünyamin'i. Nurten ağlayıverdi ya. Ana Nurten? İyi de arkadaş ne yapam ben? Bu en sağlam gurbet türküsüdü. Lan neyinin gurbet türküsü? Kına gecesine çevirdim baksana kız ağlıyor. Mahsur hatırlıyor musun lan? Sen benim kınamda da çalıvermiştin bunu. <laughs> He hatırlıyorum çalıvermiştim doğru ya. şırıl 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 şırı şırı ya. Vallahi sesinde, su sesinden buçuk abdestim geldi. Nurten affedersin. Tutlan herkesin içinde hindi. Yani ama ne yapayım Nurten şırıl şırıl sessizlikteyken? Yani gözü kaybedince demek ki diğer duygu organları bir şey oldu. Böyle yükseldi kulaklar falan. Felaket diyor. Kurt adam gibiyim ya. Ya tamam Mansur hadi çal bir şey de veren gari şunu ya. Hadi. Hadi bas. Ya Muhtar adam duygusuz çalıyor ya. Bana şey yapmıyor ya, onun şarkılar Etki etmiyor bana. Hişt, Mansur buna etki etmez öyle her şey Buna Gonya havası çal. Konya havasından anlar bu. Ya Akile, <laughs> o, o oyun havası değil mi ya? Yolsun. Ya lan durun şimdi, durun şimdi. Dur bakayım şimdi ben ona önce bir soğan koklata vereyim. Tamam mı? Bu da olmazsa ya, kuru soğan koklata vereyim. O zaman al, gel bakayım buraya. Ah, Canını almasın ya. Ş Hikmet, manav dükkanı gibisin ya. Bak lan hadi yürü. Bunların seni ağlatacağı yok. Bu kadar havalanmak yeter. Kalk. Durun lan durun. Buldum lan. Vallahi buldum. Enişteyi nasıl ağlatacağımızı buldum gari. Enişte. Yani sen okumayacaksın. Sen konsantre olu yeter. Lan siz de ben ne yaparsam aynısını yapacaksınız. Hep birlikte okuyacağız tamam mı? Ey tamam hadi çal hadi hadi. Hadi bakalım. Yürü yavrum yürü. Fistanını sürü, şimdi de geçti buradan. Konyalının biri, yürü yavrum yürü. Fistanını sürü, şimdi de geçti buradan. Konyalının biri, yürü yavrum yürü. Fistanını sürü, şimdi de geçti buradan. Konyalının biri, yürü yavrum. yavrum yürü <laughs> <Yine. gülüyor> Şimdi de geçti <laughs> buradan Konyalı'nın biri <laughs> Hani ya da Hani ya da benim elli gram pastırmam, ah pastırmam. Üç mum yaksam, Konyalı'yı arasam, dünya binen işte arasam. <laughs> mumlar yaksam, mumlar yaksam. Ağlayı arasam. Nasıl sağlıklı bir Helal olsun. Helal olsun. Çok güzel okundu ya. Yeter lan benim için ağlamadı bu kadar. Hayret bir şey ya. Şimdi memleketime kıskandın, dürten. Anam dürtme, dürten, dürtme, dürten. Vallahi yenge, bırak ağlasın. İçindeki zehri iyice akıtıversin. <laughs> Nereden yengen oluyorum ben senin? Ben bu gün kız değil miyim? Ya tamam canım şimdi boş verin onu. Biz amacımıza ulaşmadık mı Ağlatmadık işte Bünyamin'i. Evet ağlatık, <laughs> sayemde. <gülüyor> Hakikaten manzur ya. Sen var ya Konya'mıza gelsen böyle... ...ha sen var ya Konya'mıza gelsen böyle... ...kınalarla düğünlerde falan çalsan var ya zengin olursun... ...paraya para demezsin ya. Konya'mıza sana kral manzur derler, kral manzur. <laughs> sağ ol işte, sağ ol. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu lan indi? <laughs> Ne? O bir daha göremem diye çok duygulandım Nurten ya. Neyi göremeyeceğin lan? Geçici bir şey bu. <laughs> Emineyim ben ya. verip olsun. Beni bak nasıl değiştireyim ben acık. Ne oldu Cemal? Niye gelmedi bu akşam? Cemal mi? ha, ben... hakikaten ya e, aslında biz de onu merak ediyoruz ya. <laughs> Doğru bir arayı verem ben onu ya. Bir... Ara nerede şu? Anda... Ara nerede bu? Cide, cide. <laughs> Ee? Nerede kalmıştık? Ha, senin aklına bir şey gelmişti. Evet. Cemal, bence yapmamız gereken... <laughs> Yine başladık. Efendim Niyazi. Alo, Cemal Efe. Neredesin lan? Önemli bir yerdeyim Niyazi. Ee, Cemal bir şey soracağım ben şimdi bak sana. <laughs> ha, sorma Niyazi. Oğlum lan sorma. Sor Niyazi. Ha, e, beni bak. Kim var lan yanında? Sence kim var Niyazi? Gül! <laughs> evet, doğru bildin. Şimdi kapat hadi. <gülüyor> dur, <gülüyor> dur dur, dur lan. Bir şey daha soracağım ben sana bilmiyorum Niyazi, bilmiyorum. Lan daha soruyu sormadım ki, neye bilmiyorum diye. Sorunun cevabını bilmiyorum. Lan'ı e, bak lan, değiştirdim değiştirdin mi e, fikrini, fikrinde bir değişiklik oldu mu? Hah, bak doğru tahmin Hı. etmişim. Bilmiyorum, cevabı yok işte. Hadi kapat şimdi, herkese çok selamlar, herkese kucak dolusu sevgiler. Çattık ya. Beni deme, beni mi Kapattı lan. Cins. Niyazi, e. Cemal Gül'ün yanında mıymış? Evet, Gül'ün yanındaymış. Başbaşalar mıymış? Vallahi bilmiyorum gari başbaşalar mıymış, dizdizeler miymiş... ...koyun koyunalar mıymış, bilmiyorum ama... ...Cemal'in sesi pek bir telaşlı geliyordu. Nasıl bir telaşmış o? E, Cemal dedi ki, Gül onu bazı konularda e, böyle ikna etmeye çalışıyormuş. Nasıl bir iknaymış o? Allah Nurten sana ne ya bu meraklı meraklı sorular ya. Allah Allah Cemal dedin adam senin Gamuran'ın kardeşini ortada bırakmış gitmiş. Sen hala ne yapıyor ne ediyor ne ediyor ne yapıyordu Sana ne ya gözüm seveyim. Allah Allah adam başka kızlarla haşlak fiş, fiştek peşinde yani. Sana ne Nurten? Allah Allah şurada altıma edeceğim diyorum ya. Allah'tan biraz ağladım da gözyaşlarımı akıttım, akıttım damla damla. İçimdeki suyu attım yani, vücudumdaki suyu attım. Yoksa vallahi altıma edecek ya, rezil olacağım arkadaşlarım yani. <laughs> Götür beni artık hadi. Hadi lan kalk. Hadi Goktan tamam yerim. hadi, teşekkür ederim ya vallahi. Sağ olun ya. Sağ olun. <laughs> dikkat dikkat, aman Allah'ım. Dur ulan. Hadi. Hadi. gel. Tamam, tamam. Bana bak, Manzur. Şu şarkıyı bir kaydet. Gözünü seveyim, bir yerde kaydet o şarkıyı bana ya. Ta tamam. T tamam enişte, şey. tamam. Kesin, kesin kaydı tamam onu bana ya. Tamam, tamam. Ayşe <laughs> Ya! <kızı> Çok ya. Lan telefon gitti ya. Lan telefon mutfakta evde kaldı. Merak etme sen onu. Ha iyi bari. Ay Allah'ım Allah ya. Allah ah, ah, Nurte Allah niye tutmuyorsun beni ya? Oralara kadar gittin ya. Hayret bir şey ya. Boş. Hadi Allah yürü, yürü, yürü Allah. çabuk. Tamam tamam hadi hasta olma hadi. Çabuk. Götüyü de hasta olmasın. Allah'ım ya Rabbim çabuk ya. Hadi. Ben çabuk dikkat. Doğacağız. Dikkat. Ha, dikkat. Hadi. Hı. Hadi. Hı. hadi. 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 ya. Yavaş kız önden çık bari ya. Allah Allah. Tut sen tut. tut. sen elini evet. tut. Çocuklar. Çocuklar. Hadi görüşürüz. Hadi. Gel. Hadi, hadi, hadi. hadi. yavaş. Ya. Önüne bak. bak. Yavaş gelmiyor. Ya, Allah. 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 Allah Allah. Allah Ya Rabbi ya. Aslan da ya. Yavaş yavaş yavaş. Ha yok bizim yavaş ya ha. tamam. Ha. Onu bildim bildim bunu. Ha. Vallahi zatürre olacağım kız. Dur ben dur, dur ben hemen şimdi gideceğim seni merak etme. Neredeyiz şey bahçe tarafında? Ha bahçedeyiz. Ceviz yani. ağacının yanından geçip durun dur. Ay ceviz dur. ağacı aynı durur mu kız? Önde taş var ya taş var. Ay Nurten, Allah Allah, evin yolunda şaşıracak değilim herhalde. Biliyorum taşmaşın maşın yerini. E, Allah Allah! Yürü, yürü, yürü. Ay çukur da varmış. Ay Nurten, şu çukurla taş, hayır çukur başka, taş başka ya. Ben artık maşa maşa ağzımın üstüne düşeceğim yani. Sakin herkesin öpücüğü beni hadi, güzel budur, olmuyor zaten. Baba kız! Allah canına bastırın, bu nedir ya? Ay Gamuran, ay kim bu Nurten? Gamuran, Gamuran. Ay manyak ya. Ay enişte. Sana ne oldu verdi böyle? Kız sorma. Azma düşü verdi enişten. Aa. Ee, gözlerine ne oldu verdi? Baldız. Kor oldum. <laughs> ah yazık. Doğru mu kız Doğru doğru ama geçiciymiş kız merak etme. Mene bak sen ne arıyorsun? gecenin bir yarısı burada? Ben mi? Ha. Ee, şey ben hani Cemal'la şey yapacak, e, görüşü verecektik ya hani. Ha. işi çıkıvermiş. Ha. Dedi ki yarın gel görüşecek. Ha. Sen çok beklersin Cemal'in. İşi neymiş sen bilip durur mu? Gül neymiş Cemal bu akşam? Gül mü? Hmm. Ya siz manyak mısınız? Ben burada bu laf sizinle başlayacağım cım ya Nurten. E, ke Kemiklerim birbirine vuruyor. Vallahi di dişlerim, dişlerim dökülecek. Ya tit tit tamam. titrek oldum yani. Tamam ya enişten enişten haklı kız sonra konuşuruz. Hayır, ben de olmasın. Bir de üşütmesin. Ay, aşam, üstünü bir ben üstünü bir giydireyim, gel. Ha şimdi şey. lafa tutuyor tamam, ya. Abi, tamam, Allah Allah ağzım dilim Tamam, değilim, tamam, tamam. Gel lan buradan gel. De. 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 Kesin dur. sizi Kesin düreyim. Allah Allah lan.